Olay, olay, olay. Seda Sayan ve Niran Ünsal canlı yayında nasıl birbirine girdi?
Ya ben hocayı alırım giderim diyorsun.
Ben müsaade istiyorum ve aynen. Yani çok teşekkür.
Güle güle o zaman.
Peki Magazin D'ye konuşan Niran Ünsal neler söyledi?
Söylemek istediğimiz şeylerin önü kesildi. Yanlış aksettirildi. Ayıp şeyler bunlar yani. Yapmaması gerek. Niye yapıyor ki böyle şeyler?
Eyvah, kavga çıkacak. Niran Ünsal Seda Sayan hakkında öyle şeyler söyledi ki ortalık yine fena karışacak.
Birçok evlilik yapan Seda Sayan'ın hala aklı başına gelmemiş. Maalesef.
Seda Sayan ve Niran Ünsal fena kapıştı. Murat Boz ve Gülşen gibi isimlerin kliplerinin çocukların ahlakını bozduğunu öne süren Niran Ünsal, Seda Sayan'la yaşadığı tartışma sonucu yayını terk edince ortalık karıştı.
Burada bizim söylediğimiz şeyler yanlış algılanacaksa ve yanlış yorumlanacaksa ben hoca ile birlikte müsaade isteyip gitmek istiyorum. Ben müsaade istiyorum ve aynen.
Ya ben hocayı alırım giderim diyorsun.
Niran Ünsal'ın Magazin D'ye yaptığı açıklamalara geçmeden önce olayı bir hatırlayalım. Konuşmalarının yanlış yorumlandığını söyleyen Niran Ünsal yayını terk etmek istedi. Seda Sayan da buna karşılık olarak güle güle o zaman diyerek ünlü şarkıcıya tepki gösterdi.
Nirancığım bir yanlış anlaşılma. Ya konuyu dinlemiyorsun, konuştuklarımızı.
Hayır, hayır ben dinliyorum.
Dinlemiyorsun.
Hayır Seda ablacığım lütfen dinliyorum ama sen konuya farklı yaklaşmaya çalışıyorsun.
Hayır dinlemiyorsun. Şimdi bu klipleri kimler izliyor?
Ve bu beni kırıyor şu anda.
Ama sen böyle konuştuğunu anlatamazsan, sorduklarımıza cevap veremezsen, söylediğinin evet ya ben hocayı alırım hemen hemen güle güle.
Konuştuğunu anlatamazsan ne demek ya? Ben müsaade istiyorum. Hocam ben müsaade...
Niran Ünsal'ın stüdyoyu terk etmesi ardından konuşan Seda Sayan ünlü şarkıcıya demediğini bırakmadı.
Ne istediğinizi, ne anlattığınızı bile bilmiyorsunuz. Bence siz hocayla kafa kafaya verin. Ne anlatmak, ne mesaj vermek istiyorsunuz? Bunun üzerinde biraz çalışın. Dersinizi iyi çalışın. Dersinizi çalışamamışsınız. Kaçmak, kaçmak çözüm değil. Ben hiçbir şeyin savunusunda değilim. Geleceksin, ne anlatmak istiyorsan arkasında duracaksın kardeşim. Ne dediğinizi kendiniz de bilmiyorsunuz.
Bu olay sonrasında sosyal medya kullanıcıları da ikiye bölündü. Kimileri Seda Sayan'ı, kimileri de Niran Ünsal'ı haklı buldu. Biz de bunun üzerine sözü Niran Ünsal'a veriyoruz.
Senin de öyle kliplerin var gibi bir takım şeyler söylemiş. Benim iş çamaşırlarıyla çekilmiş klibim yok sevgili Seda Sayan. Size kim söylemişse yanlış bilgi vermiş. O yüzden bence araştırın, doğrusunu öğrenin.
Niran Ünsal belli ki Seda Sayan'a çok kızmış.
Söylemek istediğimiz şeylerin önü kesildi. Yanlış aksettirildi. Ayıp şeyler bunlar yani. Yapmaması gerek. Niye yapıyor ki böyle şeyler? Kendine eksi yazar bunlar yani. Kendine döner. Evet. Söylediği her kötü söz kişinin kendine aittir çünkü.
Cüretkar kliplere savaş açan ve bir süredir bu konuyla ilgili kampanya başlatan ünlü şarkıcı finalde bakın neler söylüyor.
Seda Sayan arkamdan bir takım cümleler sarf etmiş. İşte 4 çocuktan sonra mı aklım başına geldi? Buradan cevap vereyim sizin aracılığınızla. Evet, 4 çocuktan sonra aklım başıma geldi ama görüyorum ki birçok evlilik yapan Seda Sayan'ın hala aklı başına gelmemiş.